Bir Arefe akşamından hepinize selamlar. Muhtemelen bu vlogu bayramın ortasına falan izleyeceğinizden dolayı onun için şimdiden hepinizin Kurban Bayramı kutlu olsun. Bu akşam dışarıda bitmek bilmeyen işlerimden dolayı eve geldiğimde saat gecenin ikisiydi ve hemen ben de elimi yüzümü yıkadıktan sonra üstümü değiştirip rahat bir şeyler giyip mutfak tezgahının üstünde beni bekleyen bulaşıkları yıkamak üzere mutfağa gidip bulaşıklarımı güzel bir şekilde foşur foşur yıkadıktan sonra da sabah ezanı okundu ve ben de hemen sabah namazımı kıldıktan sonra da yatağıma geçtim. Yatsam mı yatmasam mı diye düşünürken saat beşi çeyrek geçiyordu. Gün içerisinde de çok fazla yorulduğumdan dolayı üstüne bir de uykusuzluk eklenince yani kısacası dayanamayıp uyuyuverdim ve bayram namazına gidemedim.
Allah'tan
Allah'tan saat on birden on ikiye kadar alarm kurmuştum. Yoksa akşama kadar uyuyup dururdum yatakta. <laughs> Neyse. Hızlı bir şekilde dişlerimi fırçalayıp elimi yüzümü yıkadıktan sonra bugün saat üç on beşte yani iki buçuk saat sonra otobüs biletimin olduğunu hatırladıktan sonra hızlı bir şekilde kahvaltımı hazırlayıp yer sofrasında tek başıma yapayalnız kahvaltımı yapıp burada vermiş olduğum mesajı anlayanlar yoruma, neyse. Bilet saatime son kırk dakika kala hemen otogara gitmek suretiyle çıkıyorum evden.
Gidiyorum.
Gidiyorum fakat nereye gideceğimi sizlere söylemedim. Artık onu da yeni bir vlogda takip et.